Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Haziran ayı içerisinde okuduğum kitaplardan bahsedeceğim sizlere. Yanımda beş tane kitap var. dördünü okudum, bir tanesine başladım ve Haziran ayı bitti. Ee, o Temmuz ayına sarkacak ama başladığım için yine sizlere göstermek istedim. Kendi her zamanki gibi okuma sıralamama göre anlatıyorum bu kitapları. İlk olarak Filistinli yazar Gassan Kenefani'nin kitabını okudum. On iki Numaralı Yatağın Ölümü. Bu bir öykü kitabı. Loras yayınlarından çıkmış ve dört öykü kitabı var yazarın toplamda. Hepsini Loras Yayıncılık basmış. Oradan merak edenler bakabilir. Bir de Metis Yayınları romanını çevirmiş. Onu da merak ettim. Ee, okumadan önce düşünmüştüm, acaba hani Filistinli yazar nasıl bir öykü e, yazmış olabilir diye böyle kendimce bir düşünüyordum. Ama bazı yazarlarda böyle sevebileceğim hissiyatı e, oluşuyor bende. Bu yazar da onlardan bir tanesiydi ve e, biraz doğru çıktı ve yazarın kalemi hoşuma gitti. E, yazar İsrail ajanları tarafından e, arabasına bomba konularak e, öldürülmüş e, yeğeniyle beraber. E, bu üzücü tabii ki. E, öyküleri üç bölümden oluşuyor. E, öykülerin odak noktası yani sadece savaş değil. Onu e, yani akıllara gelebilir. E, tabii bir parçası o ama onun dışında e, sefalet, yokluk, yalnızlık gibi temaları da çok iyi işlemiş. Mesela bir öyküsü vardı. Benim çok hoşuma gitti. E, çocukken yaptığımız hataları yetişkin olduğumuzda hatırlayıp e, hayıflandığımız çok olur. E, onu çok e, travmatik bir şekilde aktarmış. Mayıs ayının ortasıydı. Yani kediye zarar vermiş e, küçükken arkadaşlarına cesaretini göstermek için. Fakat onun yansımaları kendisine çok fazla ve e, etkili bir şekilde dönüş yapmış. Bazı cümleler çok estetikti. E, ben çok severim o tarz cümleleri. Onları yakaladım. Okurken keyif aldım. Beğenmediğim birkaç öyküsü oldu ama bu normal herhalde. Yani bütün öykülerin hepsi de bir e, okuyucuyu tamamen etkileyecek diye bir husus yok herhalde. Genel anlamda çok hoşuma gitti. Öyküler de uzun değil bu arada. Kısa kısa e, öyküler. E, hızlı bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Fakat e, öykülerin e, etkileyicilik e, dozajı diyeyim biraz fazla. Ondan dolayı yani bir öykü bitti hemen diğerine başlayayım gibi değil de biraz hani böyle bir sindirmek, biraz üzerine düşünmek daha keyifli oldu. Ben de öyle yaptım. Ee, bu yazarı tavsiye ederim. Beğeneceğinizi de düşünüyorum. Böyle İran edebiyatına e, biraz aşinaysanız ya da onları seviyorsanız bu öyküyü de birazcık benzetebilirsiniz. E, bu arada Murat Göçer çevirmiş, mütercim.
E, hoşuma gitti çevirisi. Güzeldi. Herhalde Arapçadan çevrilmiş diye düşünüyorum. E, onunla ilgili bir ibare yok. Ama güzeldi. E, hoşuma gitti e, kitap ve çevirisi. İkinci, üçüncü, dördüncü kitabı da almayı düşünüyorum. Yavaş yavaş onları da e, okuyacağım. Bu arada söylemeyi unuttum. E, kitaba ismini veren öykü de çok etkileyiciydi. E, bir ismin nasıl bir e, travmaya yol açabileceğini çok iyi anlatmış. Bir insanın isminden ziyade orada e, bir yatak isminin kullanılması on iki numaralı. E, spoiler olmasın diye anlatmadım ama e, çok iyi işlenmişti. İkinci kitabımız olarak e, Paradoks üçlemesini okudum. E, Laputa kitaptan. Ben bunun e, düzeltisini yapmıştım zaten. Fakat bir kere de kendim okuyayım dedim tekrar baştan sona. Bu yazarımız birazcık tabii ki talihsiz mi diyelim. E, hastalıktan dolayı on dokuz yaşında vefat etmiş. Charles e, Cloukey galiba, öyle telaffuz ediliyor mu bilmiyorum ama e, içinde e, biraz zaman makinesi kitabına yakın bir bilim kurgu öyküsü var. Fakat e, yani zamana yolculuk aslında bilim kurgunun en sevdiği e, özelliklerden bir tanesi ya da tercih edilen konulardan bir tanesi. Bunun dışında bunu işlemek biraz zor. Neden? Çünkü e, geçmişe ya da geleceğe giderseniz bazı paradokslar ortaya çıkıyor. Yani kelebek etkisi gibi bir şeyi değiştirince onunla beraber birçok şey değişiyor ve bu seni de etkileyebiliyor. Bütün bunları yani bu genç yaşta e, düşünüp tasarlayıp sanki e, ufak bir, yani ufak demeyeyim de hani bir bilimsel e, dayanağa da e, e, dayandırarak bizlere sunmuş. Benim çok hoşuma gitti. Hatta yani çok fazla okunmasını istediğim kitaplardan bir tanesi. E, keyif aldım okurken. E, onu söyleyebilirim. E, yazarımız bin dokuz yüz on ikide e, doğmuş ve bin dokuz yüz otuz birde vefat etmiş. Çok fazla e, hayat hikayesinden bir şey bulamadım. E, onu söyleyebilirim. Kitabın içerisinde de paradoks, paradoks artı, anakronizm var. E, bunlar öyküler birbiriyle bağlantılı. Ritim duolojisi var. Ritim ve sentetik e, öyküleri de mevcut. Eğer zaman makinesini sevdiyseniz ve bilim kurguyla da haşır neşirseniz ya da okumayı seviyorsanız bu kitabı önerebilirim.
Üçüncü kitaba geldik. Bir Japon klasiği Kenji Miyazawa'nın Galaktik Tren Yolunda Gece Vakti kitabı. Bu seksen sayfalık bir kitap. Ben buna ayrıca bir yayın da yapmıştım. Bir video çekmiştim. Japon klasiklerine video çekiyorum kanalımda. İki kitap oldu. Onlardan bir tanesi de buydu. O seride İthaki yayınlarından takip ediyorum. Onu söyleyeyim sizlere. Bu kitap da e, ince olmasına rağmen biraz düşündürücü, sembolik olan, e, metaforların çok fazla olduğu bir kitap. E, detaylı bu kitabı dinlemek istiyorsanız e, önceki videolarımda bulabilirsiniz. E, şunu söyleyeyim, e, ben genel olarak beğendim kitabı. E, benim sevdiğim tarza yakın bir kalemi var e, yazarın. E, yani bir yolculuk e, ama bu düşsel mi, gerçek mi, e, bunun muammasıyla okuyorsunuz kitabı. Oradaki yolculuk e, bir yaşamın özeti mi? E, birçok metafor ve sembolik şeyler vardı. Benim hoşuma gitti. Bir yandan da karakterleri tanıyıp onları seviyorsunuz. Empati çok çabuk kurabiliyorsunuz. E, hafif bir hmm, acıma hissiyatı da uyandırıyor karaktere karşı. E, Giovanni'ydi bizim karakterimiz. Ben sevdim ama şunu söyleyeyim, sevmeyen de çıkabilir. Çünkü biraz durağan bulabilir. Ben e, animesini de izledim, bin dokuz yüz seksen beş yapımı. O da birazcık benzer tarzda ilerliyordu. O da ağırdı ama ben sevdiğim tarzda olduğu için e, keyif aldım e, bitirdikten sonra. E, çevirisini de e, Ceren Ürkmez Türk yapmış. E, hoşuma gitti, çevirisi de güzeldi. E, bunu söyleyebilirim. Dördüncü kitaba gelecek olursak e, benim çok sevdiğim yazarlardan bir tanesi Jack London'ın John Barleycorn e, kitabı Yordam Kitap'tan çıkmış. Ben Jack London'ın kitaplarını Yordam Kitap'tan e, takip ediyorum. Yordam Edebiyat'tan. E, on bir kitap bastılar. E, en son herhalde Demir Ökçe çıkmıştı. Ben de sekiz tanesini okudum. E, en sonunda bu kitabı okudum. Bu bir anı kitabı. Hatta bazı yayın evleri daha öncesinde Alkolik Anılar diye de çevirmiş. Jack London'ın e, Martin Eden gibi e, biraz otobiyografik öğeler taşıdığı bir kitabı. Hani e, içkinin onun dünyasında ya da alkolün onun dünyasındaki yansımalarını görüyoruz ve çok saf, doğal, samimi bir şekilde aktarmış. beş yaşında alkole nasıl başladığını anlatıyor. beş yaşında, evet, yanlış duymadınız. E, babasına bira götürürken e, merak edip yudumlaması ve e, arkasından e, bir silsile gibi bunun gelmesi.
Fakat tabii biraz böyle tezli roman gibi, böyle hani bir mesajını en sonunda çok net vermiş. O alkolün zararlarından vesaire çok bahsetmiş. Daha doğrusu sonda değil, yani her yerde bahsediyor. Fakat ben bu kitapta sevdiğim noktalardan bir tanesi çok samimi olması. Ee, çok doğaldı yani. Sanki böyle karşımda konuşuyor ve sadece bana anlatıyormuş e, derdini gibi e, hissettim. Ondan dolayı çok sevdim. Ben zaten Jack London'ı çok seviyorum. E, Beyaz Diş olsun, Martine'den Demir Ökçe, Vahşetin Çağrısı çok sevdiğim kitaplar. Birazcık Kurt Dölü öykülerini, o da tabii ki gençlik öyküleri olduğu için onu da birazcık böyle e, çok sevmemiştim. Ama diğer kitapların hepsini çok severek ve keyifle okudum. E, bundan hareketle yaşamındaki bazı e, tercihleri de görebiliyorsunuz. E, yazarlığa gidilen süreç, kazandığı paralar, Ay Vadisi'ndeki e, yaşantısı, İstiridye korsanlığı gibi gibi arkadaş edinmesi, bunları da görüyorsunuz. Benim çok hoşuma gitti. Fakat e, hem Martine'den de olsun hem bu kitapta olsun e, köpeklerle ilgili çok fazla bahsi geçmiyor. Yani diyebileceksiniz ki yani alkolle bağlantılı bir şey yazmış. Köpek ne alaka? Yani bir yerde bir örnek verebilirdi. Martine'den de de pek bir şey yoktu. Ee, Beyaz Diş, Vahşetin Çağrısı, Kurt Dölü, Atalarının Tanrısı gibi e, kitaplarında tabii çok fazla e, kurtlarla olan bağlantısını görüyoruz. Hayvan sevgisini de. Burada da biraz ata binmeyle ilgili bir şeylerden bahsetmişti. E, onları söyleyebilirim. E, yani tavsiye kesinlikle ediyorum. Kesinlikle okuyun. E, hiç olmazsa birazcık e, daha içeriden tanırsınız Jack London'ı. Kitapta tek beğenmediğim bir nokta vardı. Onu da hani söyleyeyim. Bazı yerlerde e, biraz tekrara düşmüş gibi, aynı cümleyi iki e, paragraf sonra gene sanki söylemiş gibi. Ama olabilir. E, o da e, yani kusursuz bir e, eser yoktur zaten. E, bütün bunlara rağmen çok iyiydi. E, son olarak da Haziran'ın otuzunda bu kitaba başladım. Yalnız Adam, e, Ionesco. E, Ionesco e, Romanya doğumlu ama e, annesinin vasıtasıyla Fransa'ya gitmiş ve e, galiba bu kitabı da Fransa'da e, yazmış. Yaşantısını Fransa'da devam ettirmiş bir yazar. Yanılmıyorsam tek romanı da Yalnız Adam. E, bir otuzlu yaşlarda bir e, kişiye, herhalde maddi durumu kötü olan bir kişiye e, miras kalıyor. Ondan sonrasını kaleme almış yazar. Ben yeni başladım. Hatta on ikinci sayfadayım. Zaten kitapta e, yedide başlıyor. beş sayfa okumuşum. E, fakat yorumları güzel. E, ilgimi çekti. Yani kötü yoruma denk gelmedim. Arkasında da Beckett'le birlikte absürt tiyatronun en büyük iki isminden birisi demiş. E, Bir e, okuyucu da e, benim yazdığım ikinci kitabın e, tarzını, Yerdeki Çocuk Üzerine kitabının e, Ionesco'nun e, kitaplarına benzetmişti. Oradan da bir bilinçaltıma yerleşmişti bu yazar. Bir bakayım dedim, hani merak ettim. O kitap da buydu. Benim Haziran ayı içerisinde okuduğum kitaplar bunlardı ve Temmuz'da da Yalnız Adam'ı bitireceğim. Bir iki güne biter herhalde. yüz on sayfalık bir kitap. Onu bitireceğim. Siz Haziran ayında neler okudunuz? Nasıl geçti? Bana tavsiye edebileceğiniz ya da hayal kırıklığına uğradığınız kitaplar varsa yazabilirsiniz. E, ayrıca bu kitaplar arasında okuduğunuz, merak ettiğiniz varsa olumlu olumsuz hiç fark etmez yazabilirsiniz. E, kanalımızı takip etmenizi de e, isterim. E, abone sayımız bir türlü yükselmiyor. Beğenirseniz, abone olursanız, paylaşımda yaparsanız sevinirim. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.